Ey kardeş! Düşün ki balık avlanan biri büyükçe bir balığı yakalayınca ağ ipinin kopacağından korkarsa ne yapar? Balık çırpındıkça ipini gevşetir. Sakinleştikçe yavaş yavaş kıyıya çeker ve onu ele geçirir. Günahkar kişilerin durumu da böyledir. Onlar doğru yoldan çıkmışlar, kendileri ile ilahi emirler arasında bir duvar çekmişlerdir. Bu yüzden ibadet ve kulluk lezzetlerini duyamıyorlar. Balığın suya alıştığı gibi onların nefisleri de günah denizine alışmış ve onu sevmiştir. İbadet sahiline çıkmaktan hoşlanmazlar. İşte bunları da iri balık gibi şefkatle sahile çekmek gerekir. Zira alışık olmadıkları tarafa birdenbire meyletmezler. Rabbinin yoluna hikmetli söz ve güzel öğütle çağır. Nahl Suresi 125. Ayet.